Merhaba, ben Bartım ve burada sahip olduğumuz çeyrek dönüşleri, dönüş kilidi aralığını tanımanızı istiyorum. Tüm mevcut farklı serileri içeren bir demo paneli görüyorsunuz. Şimdi buna bakarsanız birçok farklı seçeneğiniz mevcut. Genellikle e, bir alet gibi çalışan bir araç arasında seçim yapardınız. Bunu beğendin, hızlı bir şekilde bir paneli açıp kapamak için bir araca ihtiyacınız var veya el ile çalıştırabileceğiniz bir tane seçebilirsiniz. Ayrıca bu işlemi otomatik olarak gerçekleştirebilen bir cihaz da tercih edebilirsiniz. Şey, e, farklı dizilerde gördüğünüz şey onların sahip oldukları farklı güçlere dayanır. Orta hizmetli küçük bir ev popüler olanlardan biridir ve çok tercih edilir. Ayrıca yüksek bir göreve sahip olan bir halkanın üzerine tutturulmuşsunuz. Bu çok daha büyük kuvvetlere karşı dayanabilir. Evet, anlaşıldı. Sonra ağır hizmet, yüksek dayanıklılığa sahipsiniz. Ayrıca bu çivileri de seçeneğiniz olarak bulabilirsiniz. Dübeller üst panel parçalarına denir. Bunlar çelik, çinko kaplamalı veya paslanmaz çelikten veya hatta alüminyumdan yapılabilir. Bu panel üst tarafta bulunur. Genellikle bir dönüş kilidi seçtiğinizde prizlerin monte edildiği panelin arka tarafına yönlendirilirsiniz. Ve işte burada tekrar farklı seçenekleriniz var. Ya bir dişli versiyonu ya da onu perçinleyebilirsiniz. Genellikle hangi tür priz takabileceğime bakarak başlarım. Belki bir panelin yanına veya ardına. Ardından hangi çivili seri olduğunu seçersiniz. Şimdi e, önemli olan bir kataloğu indirdikten sonra hangi varyantların en popüler olduğunu bize danışmanızdır. Böylece size örnek verebiliriz ve size yardımcı olmak için elimizden geleni yapabiliriz. Diğer bir şey de günlük olarak diğer mühendislerin doğru parçaları seçip seçmediklerini hesaplıyoruz. Bu nedenle lütfen başvurunuzu gönderin ve sizin için doğru parça numarasını seçip seçmediğinizi kontrol edelim. Panelin bu tarafında gördüğünüz şey, daha fazla bağlantı elemanının kullanıldığı bir ürünün hayatındaki küçük döngüler için kullanılan bir parça olarak karşımıza çıkar. Onlar plastik veya aynı zamanda metal olarak üretilirler fakat genellikle ömürleri boyunca on bin defa yapılırlar.
Bu, yılda birkaç kez kullanıma uygun olarak tasarlanmıştır. Panelde gördüğünüz işlem ise çeyrek dönüşle gerçekleştirilen bir işlem olarak karşımıza çıkar. Ancak sadece bir düğmeye basarak da bir işlem gerçekleştirilebilir ve ardından açılır veya kapanır duruma getirilebilir. Bu yüzden kataloğu indirin ve bize danışın ve size daha fazla yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Teşekkürler.